Bir annenin evladına olan şefkati, sevgisi koşulsuz, şartsız, karşılıksız ona olan sevgisi, ona olan bağlılığı, işte bu Rahim esmasının tecellisi. Aslında bizim hayatımızın tamamı Esma-ül Hüsna bunun tecellisi. Ki bizim gözümüzdeki perdeler ne kadar netse o kadar görebiliyoruz biz. Neye göre bu perdeler var, neye göre yok? Allah bizim gözümüze neden bir perde indirmiş ki bir şeyleri görmemizi istememiş? Herkes bir çözüm yolu aramanın derdinde. Herkes bir arayışın derdinde. Hakikat hiçbir zaman kimsenin duymak istemeyeceği bir şey olmaz. Zikir aslında Allah'ı hatırlamak anlamına geliyor. Ya Allah'ı hatırlamak, Allah'ı anmaktır. E bunun için birilerine ihtiyaç var mı?
Birine bela okumak.
Direkt büyü.
Büyü.
Evet.
Nasıl büyü?
Direkt bela okumak, büyü yapmak.
Aa, çok şaşırtıyorsunuz şu an beni.
Evet, direkt.